Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Ben Tara, ben Ta.
Ben Bora. Yanımda Taha var. Yani Jessyom.
Bugün çift
Tıt tıt tıt.
Bugün çift video çekeceğiz. Bugün Piper, Brock, Bo, Penny, Jessie, Surge ve Colt'la versus atacağız.
Aynen. Aynen. Hepsinde yenileceğim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ilk Piper'la versus atıyoruz.
Aynen.
Ne?
Piper versus.
Hazır ver.
Severler. <laughs> Yine sevmiyorsunuz. Sevin ama.
Mor Janet, bütün e, aklımıza gelen bütün uzak menzil karakterleri yazdık tabii bizde olan. Tak.
<laughs>
<laughs> Ikındım ama başaramadım.
Ben de.
Hop.
Ben kındım ama başardım. Oh be. Lan telefon düşüyor.
Gerizekalı.
Du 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 du.
Niye zıplamadın bebek?
Ultim yoktu.
Aksesuarın da boşa gitti.
<laughs>
Seçtik çek.
Kaç çek, kaçamadık çek. Yenileceğim dedim çek. Uçtuk çek.
Ay vuramadım.
Ay vurdu. Ben de senin um,
Bak. Ben burada pusacağım.
çat.
Oh. Sıyırdı.
Onu niye vuramıyorum?
Kaçtık çek.
<laughs> Kaçamayacağım çek.
Vurdun çek.
Vur, vuracağım çek.
Vurdun çek.
Yine vuracağım çek.
<laughs> Mal vuramıyor çek.
Ağzına vurdum.
Var vurma lan.
<laughs> Lan vur.
Aa.
Uf, iyi çaktım he.
<laughs> Geçin geçin. yüz milyon denemeden sonra.
<laughs>
Öndeyim bu arada, biliyorsun değil mi?
Lan bir de saniye bitiyor.
Bak.
<laughs>
Bu benim için.
Benim için ne? Bu anam için deseydim lan.
<laughs> Bak bir kere vursam kazandım. Kesin.
Kazandım.
Arkadaşlar şimdi de Brock vs atıyoruz, anlatabiliyor muyum? <laughs>
Aynen. Brock'la versus.
Maçı durdur. Maçı dur <laughs> maçı durdur. <laughs>
Tamam.
Videoyu, videoyu durdurup biz Brock alalım.
Benimkini izlerseniz daha avantajlı.
Arkadaşlar geldim.
Bu arada Jesium, Jesium kanalından, yani Taha'nın kanalından be, benim şeyimin linkini bulabilirsiniz.
Gel. Ay açıklamada koyacağım. Şerefsiz reklam.
<laughs>
Bari para ver anasını diyeyim.
Niye vereyim ki?
Canım istiyor.
Canım istiyor diye para mı vereceğim? Demek.
<laughs>
<laughs> <laughs> Onu dememe güldüm. Çok komik.
Bak şuradasın.
<laughs> İyi yapıştırdı ne?
Bak burada buradasın.
Abi nasıl hesaplıyorsun?
Buna matematiksel zeka denir.
<laughs> Matematiksel zekanı. <laughs>
En sevdiğim ders matematiktir.
Kesin.
Yemin ederim.
Aa, benim de lan.
En sevmediğim ders Türkçe.
Benim hayat bilgisi.
Ha ha.
Oh yeah.
Vurdum. Vurdum.
Oğlum iş yapamıyorum.
Ben bro bir günde dört yüz kupa kasmış adam buraya.
Yanlış yere attım. Ultimi yanlış.
Bak. Aa, fake atmayı öğrenmiş bebek. Sen büyüdüğünde babana fake mi atacaksın?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. Ya oha mı zıplıyor? Hocam hack var.
Hayır.
Yanlış aksesuarı seçmiş. Neyse.
Yo, bilerek ben bunu. <laughs> Bence orada değil. Ama bir kere öldürsem yet.
Vurdum çek.
Bir kere öldürsem yetmiyormuş.
Ölçek.
Oğlum yenildim yenildim öldür istediğim. Hepsinde yenileceğim. Yenileceğim.
Ar- arkadaşlar şimdi de boğa alıyoruz.
Benim boğum akıncı.
Benimki normal.
Benim aklınca aklınca her şeye aklı yırtır. O nasıl bir konuşmaydı lan?
Hadi hazır.
İşte Akıncı Mahmut.
Bundan sonra Penny, sonra Jessie, sonra Surge, sonra Colt var.
İh, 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 ih.
Daha üçüncüyü attık. Daha dört tane daha var.
Sen ne seçtin?
Ben bu.
<laughs> Hayır. Yıldız gücü olarak.
Ee, donduran.
Yok, ben onu seçmedim. Görmeyi sağlayanı seçtim. Çünkü çalılarda saklanınca görebilirim seni.
Mantık. Akıl desen var. Yem yem yem.
Mizah desem var. <laughs>
<laughs> Mal desen var.
Mal desen yok. Boğda iyiyim mesela.
Ben bu oda kötüyüm işte. Du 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 çek.
<laughs>
Du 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 çek.
Dot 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 dot.
Don lan. Öl.
Donduk çek.
<laughs> Donduk çek.
Sıçtık çek.
Bu video uzun olur ya. Şimdiden altı dakika oldu benimki.
Ha benim de olmuş. Tam zaten benimki altı dakika kırk saniye.
Benimki altı dakika yirmi dokuz saniye. Aa! Vallahi hareket etmedi. Öndeyim. <laughs> Sıkıntı yok benim açımdan.
Gel lan buraya.
Niye ortam çok sessiz?
<laughs> Konsantre olmaya çalışıyorum lan. Sen düş oraya.
Aa vurdu.
<laughs>
Sen hangi aksesuar?
Tuzak teli.
O ne lan?
Hemen patlatıyor mayını.
Ben de benimki de o.
<laughs> Bu çok iyi lan. <laughs> Öldü öldü.
Bir maçı kazandın.
Bari ben de saklanayım. <laughs>
Arkadaşlar şimdi de e, Penny alacağız.
Penny. Aa!
Penny.
Bence video on beş yirmi dakika sürecek.
Bence de, çünkü daha üç dört karakter var.
üç karakterde altı dakika, yedi dakika sürdü. sekiz dakika.
Ben Penny'de kötü, Penny ve Jessie'de çok kötü oynuyorum.
Penim yok lan.
<laughs> Gelecek ya.
He varmış varmış tamam.
Cidden mi? İnandım.
Bulamadım bir an değil. Dur lan hangi şeyleri? Ben bunu seçeceğim. Yok ya bunu seçmeyeyim. Bunu seçeceğim.
Aa dur, bu daha mantıklı. Hadi hazır.
Bunu seçelim. Bitti. Oh be.
Ne oldu?
Seni de iyi değilim.
Ben de bok gibiyim.
<laughs> Ben bütün karakterlerde bu.
Ben bu oda kötüyüm dedim. Yenildim. Bunda da yenildim. Ya mal mıyız biz?
<laughs> Niye vuramıyorsun? <laughs> İkimiz birbirimize bir kere. Benim seni kovalamam lazım. Ama kovalarsam öleceğim.
Hı.
Run. Oğlum ben sana hiç vuramadım ya. Noob muyum acaba <laughs> harbiden?
Hı.
Tahmin ettim de ben. Oha iyi vurdum.
Ah. İyi mi vurdun?
İyi kötü vurdum. <laughs>
Tank. Tank.
İlk, ilk tane on üç.
Ay ben niye arkasına geçiyorum?
on üç. on üç. on üç.
Lan vuruyor.
on üç.
Ters çevir otuz bir.
on üç. Bir önceki bir Borayla Brawl Stars biri izleyenler bilir.
otuz bir. Tövbe.
<laughs> Ya oğlum konsantrem kaçıyor ya.
<laughs> Ya git lan. Ben her konuda senden iyiyim.
<laughs> İyi ki sessiz söyledim ha. Duyulmamıştır. Burada yokmuş. <laughs> Karşıda. Oha. Oha. Ne oldu? Bir şey diyeceğim.
Ha.
Daha demin çok garip bir şey oldu.
Aksesuarımı kullandım.
Hayır, menzilim uzadı.
Nasıl ya?
<laughs> Menzil uzadı.
Videodan bakarım.
Benim videodan mı?
Evet. Bak kendini attığını bilmiyor musun onu?
Oha, dondum. Ben dondum lan.
Neyse arkadaşlar şimdi de Jessie'yi alıyoruz.
Jesse de bok gibiyim.
Ben de. Jessie ve Penny de bok gibiyim dedim zaten.
Oğlum benim
sekiz seviye ama yüz kupa.
ne yapayım?
Jessie
<laughs> Videoda bebeler korkusun. <laughs>
Penny şey şey. Tamam.
Adım niye soru işareti?
Öyle bir bug vardı oyunda, ismin gözükmüyordu.
O bug'ı ben de biliyorum.
Şur ben niye geliyorum ki? Aydınlanma yaşadım.
Gel lan buraya. Don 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 don. Çop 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 çop.
Gerizekalı.
<laughs> Karşıda değil mi? <laughs> Dayak yiyince göt olan adam. Oha! Oha!
Remix mi? Re, re, remix misin mübarek?
Ben Matrix'im.
İşte Matrix'im. Matrix misin mübarek? Önde. Burada olduğunu biliyorum. Oo, cidden oradaymış.
<laughs>
Biz malız. Karşılıklı halay çekiyoruz. Mal niye osuruyor amına koyayım? <laughs> Aptal bırak.
Videoda küfür etme.
Amına koyayım çok pis koktu.
Ay, ay bayılacağım.
Ay. Aptal çok pis koktu. Çok pis koktu. Aptal
Oğlum kokmuyor ki lan.
kokma kokmuyor.
<laughs> Burada değil mi? Oğlum ben Matrix'iyim lan.
Ama kazandım.
Düşünsene son saniyede bir saniye kala öldürüyormuşum.
Ama kazanamazsın.
Oğlum ben bok gibi oynuyorum herhalde.
Kazanamaz. Search.
Surge mü?
Evet.
E altlardaydı Surge.
Sırada search var. Bundan sonra da Colt var ve video bitiyor.
Tamam.
on üç dakika beş attık.
on üç dakika olmuş lan. İlk çektiğim videoya göre çok fazla.
Konsantrasyon olmam gerek.
Dur. <laughs>
Bak ilk seviyeye kim atlarsa Flo kazanacak bence. E ben pusacağım, bana ne ya.
Geleceğim ki. Gördüm buraya girdim.
<laughs> Aa! Öleceğim. Güzel hareketti ama işe yaramaz.
Bak yaramaz.
Hı.
<laughs>
Seviye atladın ha.
Ah be. Tam öldürüyordum. Ama benim, ben hala iki seviyeyim.
Yo bir. Ben de hala iki seviyeyim.
Ben şu an üç seviyeyim. Kaç? Ah be. Oğlum çok riskli. Benim videom durmuş.
Gerizekalı mısın oğlum sen?
<laughs> Benim videom durmuş.
<laughs> Ben vallahi bu videoyu yayınlayacağım, hiç senin umurumda değil, beş saattir videon donuyor. Duruyor.
Dur lan. Ben nasıl iki seviye? Oğlum ne oluyor lan bu telefona? <laughs> Telefon kafayı sıyırdı.
<laughs> Bu videoyu ben koltuğu da atalım, video bitecek zaten.
Ben o zaman oynam.
<laughs>
Bence bu kadar. Bu Surge'ı yapalım yeter.
Yok Colt. Söz verdik arkadaşlar.
Yok lan ben. Artık bunun diğerini şeyden, Ta'dan izlersiniz.
Hop.
Oğlum sen nasıl ikiye düştü lan?
Öldüm ya.
Ölünce ikiye mi düştü?
<gasps>
<laughs> Kazandım. Görün görün kazandım. Oley.
Neyse koltuğu altta kazanayım.
Koltuğunu bu.
Ben de koltukta bok gibiyim aslında ya. Niye yazdım ki?
<laughs> Koltuğu aldı yeniyim diyor.
Niye yaz niye yazdım ki ben buraya koltuğu? Neyse hazır. Surat defterini de sileyim, bitti zaten. Hadi hazır.
Bence de.
Ana. Ha, tamam.
Ne onu?
Boşver.
Limon, limon, limon. Geldi limoncu. Limon, limoncu. Oh oh. <laughs>
Ben buraya saklanacağım.
Gel gel limoncu. Oh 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 limoncu. <laughs>
Du, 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 du.
Gel gel limoncu. Oh oh. <laughs>
Bye bye.
Baktım gördüm. Ve yanına geldim. Neredesin lan şerefsiz?
Bakma lan ekranıma.
Aa. Oy.
Ben olsam ne bok yiyeceğim?
<laughs>
Bok yiyeceğim. Mal. <laughs> Gerizekalı. <laughs>
Orada olduğuna inanmıştım. <laughs> Yüzde yüz burada. <laughs> Matrix, Matrix çıktık mübarek. Sen hızlı şeyleri mi aldın?
Hız.
Hızlı vuruşu mu aldın?
Yo. Fazla tek mermi falan atıyor ya o.
<laughs> Öldürdüm. Allah kaç kaç. <laughs> Gel lan buraya.
Sen gel lan. Ne yapıyorsun? Manyak karı.
Yetişin, yetişin.
Yenildi, yenildi. Hayır.
Ama Matrix'im.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Boran'ın Mal kanalına abone olabilirsiniz açıklama kısmından. Görüşmek üzere ve bye bye.
Al kanalı.